Furkan Yıldız, A Spor. Tebrik ediyorum öncelikle galibiyetten dolayı.
Congrats.
Thank you.
Ee, şunu merak ediyorum. Yoğun bir fikstürden bahsediyoruz aslında ama bugün Beşiktaş'ın beş değişiklik hakkı olmasına rağmen sadece üç değişiklik yaptığını gördük.
We are speaking about uh, an intense fixture schedule. Despite we had the five substitutions today, you made three.
Bunu nasıl okumak lazım? Bu e, değişiklik tercihlerini bir de çok kısa sakat futbolcuların durumu hakkında bilgi alabilir miyiz?
I want to ask this question. And about the latest news, latest news about the injured players, because we have Lyon and Galatasaray, any players coming from the injured.
Önünde Lyon ve e, Galatasaray derbisi var Beşiktaş'ın. Yetişme ihtimali var mı Rashica ve Paulista'nın? Teşekkür ederim.
Uh, well, it's, I mean, it's, uh, it's a maximum of five, you know, five uh, substitutions.
Oyuncu değişikliği konusu en fazla beş değişiklik hakkınız var. O yüzden üç değişiklik yapıldığında bir cezası yok bu durumun.
So if you make three, you won't get any punishment. You know, you just read the game and see which changes you have to make.
Oyunu okuyoruz ve gerekli değişiklikleri yapıyoruz. İki haftalık bir dinlenme süremiz oldu.
I think the first game in, in, in the new block, you know, we've been two weeks off.
Milli ara oldu. İkinci ve üçüncü haftadan sonra fikstür daha yoğunlaşacak.
Almost everyone had a good rest. So I think the problem when you have so many fixtures is in the second and third week.
Bugün özelindeki değişikliklerin sebebini bu şekilde açıklayabilirim. Oyunun ikinci yarısını kontrol ettik.
So I don't need, uh, I don't feel felt the need to, to change players because of the, the heavy schedule.
Üçüncü golü atabilirdik. Atma fırsatını bulduk. Çok fazla fırsat yakaladık. Ama skordan memnunum.
So, um, and I think we were, especially second half, we were controlling the game.
Galibiyetle bu bölüme, bir sonraki bölüme galibiyetle başlamak güzel. Önemli bir gündü bugün aynı zamanda.
Um, you know, we didn't uh, score the, the, the third goal, which we had so many chances for.
Kırmızı formayı giydik. Önümüzdeki hafta Cumhuriyet Bayramı.
But in the end, you know, I'm happy with the result.
Taraftarlarımıza da galibiyet hediye ettik. üç puan hediye ettik.
It's always nice to start, um, you know, with a win, especially on this day.
Onlara da güzel bir hediye sunmuş olduk. Sakatlıklar konusuna gelince Milot biliyorsunuz milli takımından sakat döndü.
It was a special day, you know, when we're wearing the red uniforms, you know, it's uh, next week the day of the Republic for the country.
Kendisini yakından takip ediyoruz. Lyon maçında olmayacak.
So it was very nice for us to give the fans a, a win, um, and the three points.
Galatasaray maçında olma ihtimali söz konusu olabilir. O durumda hafta sonuna doğru belli olacak.
Um, and for the injuries we have to see, you know, we have, of course, Rashica coming back injured.
Bugün yeni bir sakatımız yok. Yeni sakatlanan bir oyuncu olmadı. Lyon maçına hazırlanacağımız kadro bu kadro olacak.
Uh,
İsmail Er, Hürriyet Gazetesi. E, her zamanki gibi e, Semih'ten yine bahsedeceğiz.
Like every time, we will I want to Semih.
E, Eyüp maçında olduğu gibi bu karşılaşmada da, da Semih ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir futbolcu ama e, sonuca giden final vuruşu yapan futbolcu.
Like in Eyüp match also today, you never know when he is gonna do what, but he is the one who finalizes, you know, why you changed him.
Neden e, değiştirildi? Bir de Tal, e, Tayyip Talha ile ilgili düşünceleri nedir?
And Tayyip Talha, I want.
Yeah, well, I'm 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 happy with uh, with Sami's performance.
Semih'in performansından memnunum.
You know, it's been uh, a couple of uh, games uh, he didn't play.
Birkaç maç oynamadı ama milli takım dönüşünde bu süre zarfında kendisiyle iyi iletişimimiz oldu ki kendisiyle çok da konuşuyoruz.
You know, I had a really good good uh, conversations with him when he came back uh, with the national team, and you know, I think he's a player.
Oyununun gelişimi için, kendi gelişimi için sürekli irtibat halindeyiz.
As I said before, you know, I'm talking a lot with him to to improve his play, to improve, you know, um, uh, his development, and um, you know, I'm really happy with him the last couple of weeks.
Birkaç haftadır da kendisinden zaten memnundum. Bugün oynadı, penaltıyı yaptırdı. Ciro'nun gole çevirdiği penaltıyı yaptıran kendisiydi.
So that's why, you know, he's playing again.
Performansından memnunum.
It's important with, of course, the penalty with which Ciro made.
Değişikliğe gelirsek oyun o de- oyun o değişikliği gerektirdi birazcık.
So yeah, I'm happy with his performance.
Konyaspor'un oynadığı oyun ve geçişlerdeki tehlikelerden dolayı böyle bir değişiklik yaptık.
I think the game needed that change, you know, because of the way Konya played, and we were very, very dangerous in, in the in the transition moments.
İyi oynadığını düşünüyorum ben ve kendisinin performansından memnunum. Tayyip Talha konusuna gelirse Tayyip de sahip olduğumuz stoperlerden, kadromuzdaki stoperlerden bir tanesi.
Uh, but he did he did really well. You know, Tayyip, you know, of course, is, is, is another center defender we have. You know, we are missing now now Gabi and, and Necip, the, the two other ones.
Gabriel ve Necip şu anda sakat, kadroda yoklar. Tayyip bizim için önemli tabii ki. Şu anda sadece üç stoperimiz var.
So, you know, Tayyip is important because we only have three center defenders.
Kadromuz geniş. Ee, bizler için, biz hocalar için en zoru da oynamayan oyuncuları, dışarıda kalan on sekiz futbolcu civarındaki futbolcuların üzülmesi konusudur.
But, you know, it's, as I said before, it's a big squad. You know, we are the, the most difficult um, thing for us as, as managers is to disappoint, you know, eighteen players um, that are not playing.
Bu konuda tabii ki de en zor kararı verenler bizler oluyoruz.
But, uh, you know, that's, um, that's, that's the hardest thing, but I need to do those things.
Oynamayan oyuncular için tabii ki de bu durum zor.
But, uh, you know, it's very important that the players who are not playing a lot, you know, they, they.
Her zaman hazır olmalılar. Çok fazla oynamayan, çok süre bulmayan oyuncular için en önemli şey de budur.
Karar Gazetesi Olcan Çoksayar. Ee, ilk yarıda hücumda efektif bir Beşiktaş vardı.
In the first half, the, the, we were effective in the attack.
Ancak ikinci yarıda ilk isabetli şut seksen dokuzuncu dakikada geldi.
In the second half, we had the first shot on target on the eighty-ninth minute.
Ee, Beşiktaş'ın e, burada e, bilerek mi acaba form düşürdüğünü, önümüzdeki e, sıkışık fikstürü düşünerek e, onu merak ediyorum.
Was that uh, deliberate because of the fixture that we had ahead, or from a reason that we
Yoksa elinizde olmayan bir sebepten kaynaklı mıydı?
Did you see the second half?
İkinci yarıyı izlediniz mi?
Do you see how many chances we had?
Kaç tane fırsat yarattığımızı gördünüz.
I think the biggest problem is that we didn't convert the chances into shots on goal.
En büyük sorun bunları, bu tehlikeleri kaleye şuta çevirememek aslında.
I mean, we had, of course, we had one shot on goal, but I think we had seven, eight chances to score.
Onun haricinde yedi sekiz tane fırsatımız var.
I think the second half was attacking-wise, we created more chances, but the most thing, the, the, the thing we have to improve is to shoot, shoot on goal, because, you know, if you see, look at the sheet, you say one shot on target, you think, you know, we only defended, but we only attacked.
İkinci yarıda hücumda çok fazla fırsatlar yarattık. Geliş, gelişmesi gereken konu bu fırsatların kaleye bulması, kaleye çekilen şut kısmı. Evet, baktığınız zaman kaleyi bulan bir şut gözüküyor. O şekilde düşünürseniz sadece savunma yapmış gibi olursunuz ama öyle değil. Biz sadece hücum eden taraftık.
So I, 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 I really like the way we, we played the second half and, and created the chances we did.
İkinci yarıda çok fazla fırsatlar bulduk bu konuda.
But as you said, you know, one shot on target is too less.
Tabii ki de kaleyi bulan bir şut az ama gol tehlikeleri yaratma konusundaki performansımızdan dolayı mutluyum.
But so I'm happy with, you know, our, our, our goal threat, but I'm not happy that we only converted, uh, one shot.
Bir şut tabii ki de sayı olarak baktığınızda az, bunun daha fazla olma, olması gerekir.
Önce Vatan Gazetesi Ayşegül Bedir Akosman. Öncelikle tebrikler galibiyet için.
Congrats for the victory.
Ee, Beşiktaş'ın galibiyete karşın rakip ceza sahası
Thank you.
Despite the victory,
içerisinde çok fazla tehlikeli atak yaratmasına rağmen final vuruşlarında sıkıntı yaşadığını gördük.
this end in in, in the final final actions, uh, it seemed that we had
Bu konuya karşı bakış açınız ve planınız nedir? Teşekkür ederim.
Bir önceki sorunun cevabında da aslında dediğim gibi final paslarımız hep iyi değildi.
Well, I mean, I said, I said already in the answer of the last question, you know, if you see, I think our final pass in the end, uh, wasn't, you know, always good, you know, and that's, that's what you need to do.
Yapmamız gereken bu. Daha iyi yapmamız gereken şey bu. Normalde bir yarıda bu kadar fazla fırsat bulmazsınız.
You don't, um, normally you, you don't get so many chances in, in one half like we did.
Ee, hücumda hücum ederken tabii ki de bu hücumları kaleye şutla sonuçlandırmalısınız.
Uh, but you know, the, the attack needs to finish, you know, with a shot on target and, you know, uh, a goal, you know, that's always better.
Hatta mümkünse golle sonuçlandırmalısınız. Son pas ve son vuruş, bitirici vuruş konusu geliştirmemiz gereken bir konu.
But, uh, I think, uh, the last pass we, we had and the finishing we had, uh, you know, we have to improve that, because, you know, normally when you have so many chances, uh, you should score more than two goals.
Ee, bir sürü fırsat bulduk maç içerisinde, birkaç fırsat bulduk ve bu kadar fırsat bulunan bir maça, bir maçın sonucunda iki golden daha fazla atılmış olması gerekiyor. Bu yüzden de birazcık rakibimiz Konyaspor oyunun içerisinde kaldı ama iki bir yapma fırsatını da aynı zamanda kendilerine vermedik.
And, um, that's why we kept, you know, Konya a little bit in the game. You know, of course they didn't score, you know, the two one, but this, this second half, I think, you know, the chances we had.
Hatta üçüncü golü ve dördüncü golü atmalıydık. Bir sonraki maçta geliştirmemiz gereken konu bu.
K R T Televizyonu Erdem Açıkgöz. Öncelikle üç büyüklere baktığımız zaman müthiş kadrolar kuruldu.
from the three big teams, you know, there, there are big squads.
Öncelikle siz şampiyonluk yarışında kendinizi nerede görüyorsunuz?
Where do you see your team in the title race?
İkinci sorumda e, babanızla bir röportaj yapma fırsatım oldu.
And the second one, I had the chance to speak with your father, and I asked, do you find him successful?
E, başarılı buluyor musunuz diye sormuştum. Onu da kendisine sorun demişti.
And he said, ask him.
Fırsat buldum, onu da sormuş olayım sizlere.
And I asked this.
Teşekkürler.
I mean, it's, you know, it's, you know, I've been playing on the highest level.
Ben en üst seviyelerde oynadım. Aynı zamanda hocalık da yaptım.
I've been coaching on the highest level for many years now, and, and I think it's, it's too early to talk about you know, uh, the championship.
Şampiyonluk konuşmak için henüz daha erken. Şu anda devam etmemiz gerekiyor. Yaptığımız şeyleri devam ettirmemiz gerekiyor.
We need to go continue the, the way we are doing now.
Nisan ve Mayıs aylarında tabii ki de oralarda olmayı istiyoruz. Şampiyonluk için mücadele vermek istiyoruz.
You know, you are, uh, as I said, you need to be there in, in April, May when, when, when the fight is on, and you want to be there and competing for the championship.
Bu yüzden de bugün oynadığımız maçlar gibi maçlar çok önemli ve maç maç gideceğiz. Geçen sezona kıyasla büyük bir adım attık bu sezon.
And these games are, are very important. We have to keep winning our games and look from, from, from game to game.
Bu sezonki hatta ilk aylarımızdaki bu attığımız adımlardan memnunum.
You know, we had, um, you know, if you compare, you know, with last year, we have a, a big step to make.
Şampiyonluk için neredeyse her maçınızı kazanmanız gerekiyor. Rakiplerimiz maçlarını kazanıyor.
I'm happy with the, the first months with the steps we, we made, but we need to continue.
Bizler de bu mücadelenin, bu şampiyonluk yarışının içinde olmak istiyoruz.
You know, if you want to be champions, you, you would have to win almost all your games.
Tabii ki de insanlar erkenden de olsa bu şampiyonluk konusuyla ilgili konuşuyorlar.
You know, especially, you know, with, with, with Gala and Fener also winning a lot of games, you know, you want to be there in the end.
Ama biz şu an itibariyle puan tablosunda oralardayız. Sezon sonunda da aynı yerde olmayı istiyoruz.
And then, you know,